Sana ben bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi çok saçma değil mi? Ne olursa olsun gitmeyeceğim değil mi?
E tabii şampiyon olmasak da kalıyoruz dedi.
Kalıyorum. Seneye de mor. Şampiyon olmasa. E on yıl. Yani Sayın Başkan'ın görev süreci zaten üç yılda on üç oldu. Bu kongre sisteminden bir daha aday oldu, bir daha seçildi. on beş oldu. Yine mi duruyorsun? Yine mi duruyorsun yani?
İlk önce ne dedi?
Ya saçma bu yani.
Biz durmasak da Mourinho kalmalı dedi.
Ya.
Sonra üstüne bu cümleyi söyledi. E arada zaten ciddi bir çelişki var.
Heh. Evet.
Ve hani aralarında çok bir dakika farkı da yok.
Evet.
İki dakika önce iki dakika sonra formatında ilerliyor.
Evet.
Hani ne ara karar verdin başkanım? Demin Mourinho kalsın diyordun. Şimdi şampiyon olmasak da kalacağız diyorsun.
Vallahi şampiyon olamazsa normal hepsinin beraber istifa etmesi lazım. Mourinho'nun da.
Kesinlikle.
Şimdi Mourinho şampiyon yapamıyorsa niye kalıyor? Onu anlamadım ben. Hadi sen kaldın. Kongreye de, kongrede seçildim dedin, kaldın. Mourinho şampiyon yapamazsa niye kalıyor? Sen istikrardan bahsediyorsun. Sen ne zaman istikrarlı oldun sen? Sen geldiğinden beri istikrarın ne? Kaç tane hoca, kaç tane sportif direktör değiştirdin? Hangi istikrardan bahsediyoruz?
Yani. E, geçen sene tarihi rekoru kırdık. doksan dokuz puan aldık dedi. İsmail Hoca vardı. E, gitti.
Evet, niye gönderdin?
Niye gitti?
E niye gönderdin? Hangi istikrardan bahsediyorsun? Yani bir adamın Fenerbahçe'de istikrarlı bir teknik kadronun olabilmesi için böyle mi olması lazım? Yani doksan dokuz gol, doksan dokuz puan, adamın şampiyonluğunun çalındığını da siz dahil hepimiz feryat ediyoruz. Adama daha bir pamuklara sarıp tamamen sarılmamız lazımken camia olarak adamı gönderiyoruz.
Gönderdik.
Şimdi de çıkıyorsun istikrardan bak. En önce sen istikrarlı değilsin.